Sosyal YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
All right, here's the plan.
Polis motosikletleri.
It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Bingo. Stripes for Mister Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
<laughs> Ow. Ow.
Değil mi?
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels.
Polis motosikletleri. Yüzün görünmüyor aynen. Bekle ışığı açayım.
You get the Packer, hit the Julius Thruway and keep moving. I'll steal the bikes and get them to you.
Böyle daha iyi.
Such a rude young man.
Dört motosiklet çalınan o
You rude, brother.
Después ese chico lo mato.
artık süre o kadar önemli değil.
Careful.
Yani süre çok bol olduğundan rahat takılacağım şu an. Direkt sırayla böyle solumdan başlayacağım bu sefer. Araba da fena değilmiş. İyi dönüyor. Nasıl, nasıl iki teker gidiyorum? <laughs> Arabayı patlatacağım.
Fool, you hit me.
Bir arabayı polisin üstünde bırakıyorum ki peşimden gelmesin diye.
Hey, move over.
İpek'in arkasına bak. Tamamdır. Burada su vardı. Dikkat edelim. Aman ne güzel. Polis de ağzımın içinde bitiveriyor. Öl.
John.
Çekilin ulan. Şu polise bak. Saat birde açalım. Vallahi denerim. birde açmayı. Bu bu kadar mı gidiyor ya?
We got him sighted.
Dua et süre var. Yoksa o arabayı patlatmadan gitmezdim buradan da. Neyse.
Ha, kamyonu gördüm, tamam. Lan! Önüme kırma. Git buradan. Hiç uğraşamam şu an. Gelemiyorsun bile. Yarın boşta hala bir siren çalıyor bana. Eşek herif ya. Şöyle şehrin içinden kestirme olacağını düşünüyorum.
Ah, for fuck's sake!
Yine buradayım. Hadi bakalım. Bura kapalı. Şöyle duralım. Şöyle üstüne doğru çekeyim de peşimden gelmesin.
I'm gonna get me a monster truck.
Böyle daha güzel. Hı. Saat birde mi? O saati denerim. Bir de açmayı yayını da. Söz vermiyorum şimdi. Ne olacağı belli olmaz. Bu görev daha çok böyle e, nasıl diyeyim? Sür, sürmekle zaman kaybettiriyor yani, böyle aksiyondan öte sürüyorsun, düz sürüyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun yani. Ondan dolayı pek de şu an zevk <laughs> vermiyor oyun. Biraz sıkıcı, evet. Ben de farkındayım. Nerede? Şurada. Bir gayret. Ha.
İki tane motosiklet kaldı. Bunun sahibi nerede acaba? Aman hiç sorgulayamam. Devam. Şu aradan. Wow! Burada barikat mı varmış? Ben iyice kör olmaya başladım ama hiç görmedim bile. Yok, çıkmıyor burayı. Nasıl yapalım? Şöyle aşağıdan. Ne güzel bir giriş burası. Otel herhalde burası. Hemen ateş edin zaten. Hemen ateş edin. Ne yaptık sanki? Neyse. Seni sopun bir şey konuşmuyorum ki şu an. <laughs> Ya çok konuşmuyorum. Ben de oyunu oynarken dalıp gidiyorum. Bir şey konuşmadığımdan yani biraz sıkıcı bir içerik oluyor. Ama yani oyunla ilgili belki konuşabilirim. Ya oyun cidden çok güzel bir oyun bu arada. Oyun cidden zevkli de. İşte eski olmasının biraz şeyi var. Böyle yeni sistemlerde falan e, böyle bug'ı maga çok oluyor. O yüzden biraz e, zorluk çıkarıyor. Ama Definitive Edition'da acaba böyle şeyler var mı? Gerçi bilmiyorum. Definitive Edition'da böyle şeyler yoksa cidden bu oyun bayağı, yani yeni çıkanların çoğundan daha iyidir. Böyle e, çok oyun oynuyorum gerçi. Hangisini örnek versem? Böyle oynayıp da beğenmediğim son zamanlarda. Hmm. Mesela son zamanlarda şu Hellblade'i oynamıştım ben de. O bana hiç sarmadı ya. Şöyle zıplamayayım da bug'a girip ölmeyeyim. Biliyorum hiç oynadım Max Payne ikiye de kötü mü? Yok yok yok. Max Payne ikiye laf yok. E bu gidiyor. Neyse sıkalım kapat. Silah yok ki, öldüm en son. Nasıl yapalım? Max Payne iki kesinlikle kötü bir oyun değil. Max Payne iki e, kesinlikle ya planlarım arasında olan bir oyun. Oynayacağım. Yayınını yapacağım onun. YouTube'da da videoları gelir.
Ama şu an yani ona sıra gelir mi bilemiyorum. Bittikten sonra. Direkt iki yıldız oldu bu ya. Çok tuhaf. Neyse kaçtım ben. Hadi eyvallah. Eğer bu oyun bittikten sonra vakit kalırsa abi ben de G T A üçün az bir şey seviyorum ama G T A dört istiyorum. G T A dört onun o karanlık teması onu biraz yok ediyor ama o da çok güzel oyundur. Onun o karakterinin soğukkanlılığı falan çok iyi. Böyle nasıl diyeyim? O G T A serisinin en soğukkanlı karakteri. Böyle nasıl diyeyim? Nasıl anlatsam onu? Böyle zaten oradaki karakterimizin ana karakterimiz asker evvelden. Yani nasıl savaşılacağını falan biliyor. Mesela C J sokaklarda yetişmiş biri. Sonra G T A üçte Tommy Vercetti, G T A Vice'de Tommy Vercetti var mesela. Sen de mi G T A dördü sevmiyorsun? Doğrudur vallahi.
Okay, that should do us. Take care of those bikes.
Öyle herkesin hoşuna gidecek bir oyun değil o.
Now get out of here.
Tamam. Motosiklet çaldık. Bu görevde bu kadar. Bir görevde yapalım. Bir görev daha, bir görev daha.
Hey, don't sweat it.
You just can't.
Muhtemelen YouTube'daki videolar bu direkt buralardan başlar tabii.
Okay, we got the bikes and Woozie taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's Casino logo.
Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money, too.
Nah, I don't wanna get the crew caught up in some street-level jack and it could get ugly.
Um, I, I have an idea. Um, have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads?
Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe.
Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot.
Uh, me neither.
Hey, don't look at me.
Tabii biz pilotuz.
Or me.
Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip.
Yeah, Carl, it'll be just like fighting Berkeley, only bigger.
Amerika şu an sabah. Aynen.
Yeah, thanks for that.
Amerika'da on iki saatlik zaman farkı olduğu için şu an sabah oluyor onlarda. Tam on iki saat değil yanlış yoksa da ona yakın bir şey. Silah yok. Silah, bir silahçıya uğrayayım da. Öyle gidelim bu göreve. Ee, nasıl gireceğim buraya, bir fikriniz var mı? <laughs> Az önce kapıyı suratıma kapattılar da.
¿Qué onda, homie?
Şöyle bir şey yapsam, bunun üstünden atlayıp girsem.
Olur mu ki öyle? Girişteki...
Now don't be an idiot.
Yok. Mermi geçirmiyor bura. Ne hikmetse. Aha.
This is a restricted area.
Adam gibi aç kapıyı. Niye beni zorlan böyle hareket etme? Vay. Hile gerek yok. Bak girdim. İyi M dört düşüyor ha. Geç geç M dörde geç. Aa, helikopter orada. Nereden çıkacağım ben oraya? Şu içeriden mi? Yalnız ne öyle ateş ediyorlarsa yamultuyorlar beni ha. Bu ne lan? Buradan beni sokmazlar ki. Böyle çok uzaktan uzaktan vurmam lazım da mümkün değil. Şurada biri var. Tepede var. Şurada bir tane var. Biraz hardcore gireceğiz buraya. Yapacak bir şey yok. Çünkü az önce delik deşik edildim. Ne zırh kaldı ne can. Aa, can var orada. Şurada da adamlar var ama ya. Nasıl yapacağız?
Yeah, what you gonna do now, huh?
Tamam vurdum. Nereden ateş ediyor lan? Şurada biri var da bu ateş etmez ki bana. Eder mi? Yok o etmiyor. Nerede? Ha, yukarıda.
Tamam. Ve soyam. Gerek yok. Mecbur yok. Mecbur diye bir şey yok. Hallettim bak. Atnalı mı lan bu? Atnalı toplandı. elliden bir. Nerede? Şu yazı çıkarsa göreceğim.
Yeah. You got a death wish?
Şu alev silahı var aslında. Ama ne işe yarıyor ki alev silahı? Boşver. Gidelim.
You want this to get uglier?
Buraya sıkamıyor bu. Tamam. O ne? Savaş helikopteri mi o? Bu da bir minigun o zaman. Hadi bakayım. Patlarsın patlarsın. Patla da kafama düşme ama. Tamam. Hepsini hallettik. on numara. Bak. Hilesiz hallettim hem de. O kadar can düşük olmasına rağmen. Tamam. Şimdi gidelim. Cidden zordu bu arada. O kadar hazırlığa rağmen zorla geçtik burayı. Bu bayağı ağır gidiyor bu arada. İkinci yaklaşık mümkün on sekiz. Tamam. Gidelim bakalım. Dikkatli, aynen. Bayağı helikopterler falan. Askeri üs bastık ya. <laughs> Maşallah bayağı uzaktaymış. Helikopterle bile zorla gidiyoruz. Tamam değil mi? Yok, yakın bile değiliz. Buranın da sonunda değil. Allah! Ağaca çarptım ya. Aa, şurada gördüm.
Oo, dur bakalım. Kardeşim ne oluyor? Tamam aldık. Aman aman aman. Yüksel azıcık be, yüksel. Bu çok ağır gidiyor ha. Yanlış anlarsam bir sorun var. İki kişi izliyor. Neden yayın açıyorsun? Bir sorun. Ee, birileri izlesin diye zaten şey yapmıyorum. O kadar şey değil. Ee, oynarken böyle biriyle paylaşmayı seviyorum. Anlatabildim mi? Böyle YouTube'da falan da amacım böyle çok izlenmek değil. Böyle paylaşıyorum. Daha sonra belki ben izliyorum bunları yani. Böyle belki ileriki zamanlara bir anı gibi bir şey de sayılır yani. Ondan dolayı yapmayı sevdiğimden yapıyorum yani. Hoşuma gidiyor bu, bunlarla uğraşmak. Böyle yayın açmak, YouTube'a video yüklemek falan tarzı. Bu tarz şeyler hoşuma gittiği için yapıyorum. Allah. Bir dağıtmazsak. Şunu bir aracıyla getirelim de nasıl sallanıyor şuna bak. Bu da planın son ayağıydı herhalde artık. Zırhlı aracı da çaldığımıza göre. Teşekkür ederim, sağ ol. Planın son adımıydı bu da. Bunu da çaldığımıza göre. Bir kart kaldı. Kartı ben halledeceğim bu arada. Kadını öldürmeden halledeceğim. Kadın bize sevgili olacak, kafasına sıkıyorum. Pire bayramların kafasına sana. Vallahi bunu bırakırım. Patlar. O riski alamam bir daha. Orayı ben basamam bir daha. Yalnız çok uzunca bir yolculuktu ha. Bayağı uzunca bir yolculuktu bu.
Dur kardeşim dur. Bu niye öne doğru gidiyor hala? Ben geriye doğru çekiyorum bunu. Hala öne doğru gidiyor. Şunu aşağı doğru uzattırıyor mu bu? Uzattır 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 uzattır. Düşme. Düşme. Yavaş azıcık yavaş. Gözünü seveyim. Halledeceğiz hadi. Bir gayret. Ay senin ben helikopter gibi. Tamam bırak. Heh. Tam helikopter indirmek kolay. Tamam. Evet.
Hey, C J! You never cease to amaze me.
<laughs> Good looking. Where's Woozie?
I don't know. He insisted on driving here himself. He could be anywhere.
Heh.
<laughs> Yeah, I guess. All right, dude, I'm outta here. I'll see y'all later.
Harita dolar işareti gitti. Evet. YouTube'dan başlayalım kapanışa. YouTube. Artık soyguna hazırız neredeyse. Bir dahaki videoya büyük... Aha, telefon çalıyor. Bakalım ona.
Carl, it's Woozie.
Evet.
Hey, what's up, man?
You get that passkey yet?
Nah, but I'm working on it.
What's the problem, friend? Just get her in the sack, make her happy, and grab the card. <laughs>
<laughs> Hey, you should know you can't rush the seduction of a lady.
Okay. Just give me a call when you got it.
All right.
Evet. Bundan, bundan bahsedecektim. Tek bu kaldı. Ee, bunu da hallettiğimiz zaman, e, bu kartı da aldığımız zaman, sevgilimizle ilişkimizi yükselttiğimiz bu kartı aldığımız zaman soyguna başlayacağız. Onun dışında bir Caligula gazinesi kaldı. Onun görevleri var. Oradan devam edeceğiz. Bir dahaki muhtemelen YouTube'daki bir dahaki bölüm büyük ihtimal soygun olur. YouTube'a bay bay diyoruz. Görüşmek üzere YouTube.